Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah Azze ve Celle Ramazanımızın bu son cuma gününü hakkımızda hayırlı eylesin. Yeniden dirilmeye, yeniden Allah'la buluşmaya, yeniden hayatlarımızı Allah'a kavuşturmaya, kendimizi yeniden bu dine adamaya Rabbim her daim bizleri hazır eylesin, nazır eylesin. Rabbim niyetlerimizi çok güzel niyetler arasında salihlerin niyetiyle beraber kılsın. Ayet-i kerime ne güzel bitiyor. Tahiyyetuhum fiha selam. O müminlerin, o iman ehli adamların, kadınların cennet diyarındayken birbirlerine söyleyecekleri söz selamdır, esenliktir, huzurdur, güvendir. Birbirlerine selam selam derler. Ama bu selam dünyadaki selam gibi değil, ahiretteki bir selam ve gerçekten artık huzura kavuşmuş bir şekilde verilen bir selamı Allah Teala ayet-i kerimelerle günümüze taşıyor. Onların birbirlerine vermiş oldukları bakışlarında bile selam vardır. Selam selam derler. Tabi o diyara gidebilmek, o diyarın böyle sakinlerinden olabilmek elbette ki hemen üst tarafında Rabbimizin de buyurduğu gibi imandan ve salih amelden geçiyor. Rabbimiz iman istiyor. Ama böyle kuru bir iman değil. Böyle gevşek bir iman değil. Böyle yapmacık, yalancıktan yapılan bir iman değil. Bir yerde Allah dedim mi, bütün her yerde böyle Allah diyebilecek olan bir güç istiyor Allah. Peygamberine iman ettim, Ya Rabbi peygamberin peygamberimdir. Meleklere iman ettim, evet her tarafta meleklerim vardır, ben buna iman ediyorum, hissediyorum Ya Rabbi. Allah'ım başıma gelen her musibet, her sıkıntı Ya Rabbi sendendir. Sabırlıyım Ya Rabbi. Allah'ım şu dünya hayatı nasıl ki bizden önce olan insanlar nasıl gittilerse, doğdular, öldülerse, Ya Rabbi bir ölüş var. Ama Ya Rabbi yeniden bir diriliş daha var. Tabiri caizse bir sura üflenecek ve biz üzerimizdeki o mezardan kalkıp bütün tozları böyle silkeleyerek, üstümüzü başımızı tabiri caizse düzelterek yeniden dirilişin var olduğuna böyle o anda inan, o anda böyle inanacağız, göreceğiz ve o dünyadayken bilgimiz kesinleşecek. Ve biz gerçekten artık bir mahşer meydanına doğru gidişimizin artık e, canlı canlı göstergesini böyle yaşayacağız.
İman ediyorum ya Rabbi. Ama Rabbimiz kuru bir iman istemiyor. Aksiyon istiyor. Yani iman ettikten sonra hareketli bir hayat istiyor bizden. Öyle tembel bir şekilde köşeye çekil. Gelen geçenleri seyret. Televizyondan otur, Kabe'yi canlı izle. Mescid-i Aksa'ya bak. Namaz kılanları izle. Hacca gidenleri, tavaf edenleri izle. Biri birine sadaka vermiş, onun böyle haberini kendi ağzından insanlara aktar. Rabbimiz böyle bir hayat istemiyor. Diyor ki koltuğundan çık, evinden çık, meydana gel diyor, meydana, sahalara in. Sahada olanlar kazanacak. Öyle sadece oturup da tribünlerden bir maç izlemek değil bu iş. Bizzat diyor sahaya ineceksin ve sahada mücadele edeceksin. Şeytanla evde değil, şeytanla her yerde mücadele edeceksin. Her yerde şeytanı nakavt edeceksin. Onunla böyle bir bilek güreşine girip onu böyle yenmek için mücadele edeceksin. Ama iman ettikten sonra aksiyonu bırakmayacaksın. Aksiyon oruç tutmaktır. Aksiyon akşam olduğu vakit şeytan tam seni böyle sırtını yere getirip de tuş edecekken bir anda böyle ayağa kalkıp ben teraviye gidiyorum demektir aksiyon. Aksiyon bazen yapılan bir sohbeti başından sonuna kadar güzel bir şekilde, sessiz bir şekilde dinleyebilmektir. Aksiyon dışarı çıktığın vakit yetimlere el uzatmaktır, fakirlere yardım etmektir. Arkadaşının derdiyle dertlenmektir. Bazen telefonda saatlerce dert, dert, derdi dinleyip onunla muhabbet etmendir, halletmen için. Böyle aksiyon sahiplerine Allah'ın vereceği işte, işte en büyük muci, diyelim mükafat cennettir. Sayılı günler yaşayacağız ve sayılı günler geçtikten sonra biz ahiretteki esas yerimize döneceğiz. Orada bize Rabbimizin vermiş olduğu, vaat etmiş olduğu şey cennettir. Nasıl ki Ramazan'ın sayılı günleri nasıl da bitti. Nasıl da bir dedik, iki dedik. Bakın nasıl da son, son cumasına geldik Ramazan'ın. Bakın bitiyor. Ömür de böyle bitecek. Aynadan kendinize bir bakın. Allah aşkına beş yıl önceki sen, sen misin? Değişiyorsun, dikkat et, değişiyorsun. Ama bu değişkenlik yani böyle imani manada iyi olursa güzel ama bedeni olarak aslında seni bir tarafa doğru götürüyor. Yani her gün buradan geçerken sağına aldığın, evine giderken soluna almış olduğun, şöyle göz ucuyla bakmış olduğun mekan var ya şu karşıda, yavaş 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 oraya doğru böyle sürükleniyorsun, gidiyorsun. Ama Rabbimiz diyor ki iman olursa, aksiyon olursa, salih amel olursa Allah'ın izniyle korkma diyor, korkma.
Ama değerli Müslümanlar, aldanıyoruz. Hem de ciddi bir şekilde aldanıyoruz. Bunu da Rabbimiz bize söylerken diyor ki, dünya hayatındayken bocalayanlar, dünya hayatındayken anlayamayanlar, dünya hayatındayken kardeşim ben işte işe saat sekizde başlarım, dörtte beşte çıkarım, ben bunu bilirim kardeşim, beni ilgilendirmez. Akşam da evime gelirim, yatarım, sabah da kalkar işime giderim. Ben böyle bir hayat yaşıyorum, bana böyle bir hayat iyi geliyor. Doktor da zaten böyle tavsiye etti. Yani senin bilgi ihtiyacın yok mu? İlmi ihtiyacın yok mu? Vaaza, sohbete ihtiyacın yok mu? Namaza ihtiyacın yok mu? İşte dünya hayatındayken motomot dinlemiş olduğun insanlar kıyamet gününde başına bela olacaklar. وَبَرَزُوا لِلّٰهِ جَمِيعًا. Kıyamet gününde diyor Rabbimiz, bakın bu ayet-i kerimenin üst taraflarında bize söylüyor. Siz cenneti kazanacaksınız ama evvela şunlara bir bakın diyor. Bir bakın, ondan sonra cennet gelecek. وَبَرَزُوا لِلّٰهِ جَمِيعًا. Allah'ın diyor huzuruna toplu bir şekilde diyor artık çıkarlar. Yani öyle bir andan bahsediyor ki bir huzura duruş olacak. Bütün insanlar, bakın bütün insanlık alemi, Adem Aleyhisselam'dan son doğacak olan çocuğa kadar. Hepsi de orada olacak ve orada biz birbirimizi tanıyacağız. <clears throat> Birbirimizi orada tanıyacağız. Ama değerli Müslümanlar, sadece orada Allah'ın huzurunda değiliz aslında. Biz şu anda da Allah'ın huzurundayız. Evimizde de Allah'ın huzurundayız. Caddelerde de Allah'ın huzurundayız. Kahvehanede de Allah'ın huzurundayız. Her yerde Allah'ın huzurundayız. Ama sadece huzuru o tarafa hamledenler yanlış yapar. Namaz kılarken niye diyoruz huşu içinde kılalım? Çünkü namazda bile Allah'ın huzurundayız. Şu dizilişlerimiz, safları bir araya getirişlerimiz bir mahşerin provası. O gün oraya saf saf melekler geldiği gibi saf saf insanlar da gelecek ve biz her birimiz böyle ellerimiz el pençe divan duracağız ve acaba Allah bize ne yapacak? Bunun sorgu sualini kendi nefsimize soracağız. Ama değerli Müslümanlar, o gün ya çok farklı şeyler olacak. Ne olacağını bize haber veren alemlerin Rabbi. فَقَالَ الدُّعَفَاءُ لِلَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا اِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبْعًا. O gün zayıf olanlar, çaresiz olanlar, kibirli olanlara, müstekbirlere şöyle seslenecekler. Ama bu seslenme artık cehennem onaylı böyle damgayı yemişsin. Tabiri caizse sana bir sertifika verilmiş ama altına bakıyorsun cehennem.
Amel defterine bakıyorsun, nereden gelecek? Bir de baktın soldan geldi. Bugün okuduk ayet-i kerimeleri mukabelede. Kitabını sağ tarafından alan adamlar diyor ki ya biz böyle bir hesabın <clears throat> kolay geçeceğini diyor biliyorduk diyor. Nereden biliyorsun arkadaş? Ya dünyadayken biliyorduk biz bunu diyor ya. Çok şükür ben Rabbime karşı bir yanlışım olmadı. Komşuma yanlışım olmadı. Arkadaşıma bir yanlışım olmadı. Allah benden ne istediyse yerine getirmeye çalıştım ben arkadaş. Ben hesabımın da kolay geçeceğini düşünüyordum ve inandığım oldu şimdilik. Ama solundan alan adam biz böyle bir şey olacağını diyor tahmin etmedik diyor. Ha işte anladınız mı? İman ve aksiyonu. Bir taraf iman ve aksiyonu bir tarafa getiriyor. Öbür taraf imansızlığı ve aksiyonsuzluğu, vizyonsuzluğu bir araya getiriyor. Ve işin neticesi bu dünyada belli değil. Ama ahirette belli. Ama bunlar birbirlerini suçlamaya başlayacaklar. Buradaki ifadeler çok çetin. Değerli Müslümanlar, ahirette diyor zayıf olanlar güçlü olanlara, müstekbirlere, kibirli olanlara şöyle seslenecekler. Allah'ın diyor azabından bir şeyi bizden artık savuşturabilir misiniz? Bak sizin yüzünüzden cehenneme düştük. Haydi diyor Allah bize şu an azap edecek. Hadi savuşturun. Allah'ın azabını bizden alın. Hani dünya hayatındayken güçlüydünüz. Ne oldu peki? Ne oldu? Şimdi zayıf, bak şu an zayıfız zaten. Biz size uyduk. Size uyduk. Sizin peşinizden gittik. Ve işin neticesine bakıyoruz ki a, yanıyoruz ateşte. Haydi diyor savuştursanıza bu azabı. Dikkatinizi çekiyorum değerli Müslümanlar. Burada müstekbir dediği şey kim? Zayıf dediği kim? Dünya hayatındayken amiyane tabirle lay lay lom yaşayan bir adam bir, ya da kadın bir hayat yaşıyor. Kim ne derse kulağından giriyor, onunla amel ediyor, onunla yerine getiriyor. Televizyondan bir şey dinliyor, onu yerine getiriyor. Yani hep böyle sürekli birilerinden direktif alıp yapmaya çalışan kişi ahirette bir de bakıyor ki eyvah diyor ben yanlış yapmışım. Yani şu kulağına bir süzgeç koymamış adam. Ne gelirse almış. Ve şimdi dönüp dolaşıyor diyor ki sizin yüzünüzden böyle oldu. Bak şu an ateşe geldik. Kimin yüzünüzden? Size tabi olduğumuzdan dolayı. Bakın altını özellikle çiziyorum. Bu müstekbir dedi yani demedi demeyin. Anlamadık demeyin. Bu kelimeyi fazla açamadın demeyin. Ben belli başlı ana hatlarıyla söyleyeyim. Siz içini kendiniz doldurun. Uyanık olun yani. Bu müstekbir dediğimiz şey bazen bir siyasi lider olabilir.
Bak, siyasi bir lider olabilir. Bazen dini bir önderin olabilir. Bazen takip etmiş olduğun bir köşe yazarı olabilir. Köşe yazısını açıyorsun, okuyorsun, böyleymiş diyorsun. Ya bir ölç, bir tart, bir bak, yok. Adam sana diyor ki, ya git kendini diyor patlatacaksın diyor meydanda. Sen de diyorsun ki ya benim liderim söylediyse doğrudur. Kendini gidiyorsun patlatıyorsun Müslümanların içinden. Ve sonra geliyorsun işte bu konuma düşüyorsun. Yani demek istediğim mesele biraz iyi anlayın değerli Müslümanlar. Bir hani bir şeyi izlerken, bir şeyi dinlerken gidip motomot yapmak değil. Onunla amel ederken birazcık daha süzmemiz gerekiyor, araştırmamız gerekiyor. Araştırmacı bir ruha sahip olmamız lazım. Bu da aksiyonun içindedir işte. Bu da salih amelin içindedir. Bunlar işte diyecekler ki ya sizin yüzünüzden biz bak cehenneme düştük. Hadi diyor Allah'ın azabından savunsanıza bize bir şey. Onlarda laf mı yok? Dünya hayatındayken laf çoktu onlarda. Şimdi yine çok. قَالُوا لَوْ هَدَانَ اللّٰهُ لَهَدَيْنَاكُمْ. O müstekbirler de diyecek ki ya Allah bize hidayet etseydi biz de size hidayet ederdik zaten. Allah bizi doğru yerleştirmedi, biz de sizi eriştiremedik. Ne yapalım yani? Ben önden gidiyordum, peşimden geldiniz. Sorsaydınız, soruştursaydınız başkalarını, yok. Bir de burada gizli bir Allah'a da suçlu çıkarma var. Allah bizi hidayet etseydi böyle olmazdık işte biz. Aynı adamın ya akşam zaten Allah nasip etmeyince etmiyor. Etseydi zaten biz teravihe gelirdik. Ya da Allah nasip etmiyor kardeşim, Allah bize hidayet etsin, ne yapalım? Oruç tutmak gerekiyor ama işte tutamadık. Ama tutabilirdin. Allah sana bir irade verdi. Allah her daim seni kontrol etmez ki. Yani seni her daim yönlendirmez. Sana bir irade vermiştir. Cüz'i bir irade vermiştir. Hayır yolları, şer yolları belli olmuş demiştir. Sen inadına inadına şeytanın yolundan gitmek istiyorsun. Git. Ama diyecek ki bakın sevâun aleyna ecezî'nâ em sabarnâ mâ lenâ min mahîs. O müstekbirler diyor ki vallahi artık bu iş buraya kadar bitti. Artık diyor sızlansak da sabretsek de bu işten bir kurtuluşumuz yok artık diyecekler. مَا لَنَا مِنْ mahîs. Cehennemden bir kurtuluşumuz yok. Geldik düştük artık bu yerlere, yapacak bir şey yok. Belki buradan anlatması, dinlemesi basit geliyor ama değerli Müslümanlar, şu sınıfın içerisinde yer aldığımız zaman Allah korusun yani işimiz bayağı bir zor yani çetin. Ben teravih namazı niye kılıyorum? Ben oruç niye tutuyorum? Ben sadaka fitre neden veriyorum? Niye fidye ödüyorum? Ben komşuma neden iyilik yapıyorum?
Ya da ümmetin çocuklarına neden böyle iyiliklerde davranıyorum? Çünkü şuraya düşmemek için. Kimsenin hakkına girmeyeyim de aman aman kimse bize şey olmasın, kimse yakamdan tutmasın. Genel manada söylüyorum. Buradan sağ salim gidelim diye. Ahirette bir selam lafını duyalım diye bu, bu işleri yapıyoruz. Yoksa Cuma'ya da niye gelelim Cuma'ya? Cuma'ya gelip de düşünün o kadar yat, kalk, sohbetler, hutbeler, şunlar bunlar. Ya bizim bundaki yapma amacımız tek şey şu dünyadan sağ salim gidebilmektir. Şeytana uymamak. Ama öbür tarafta değerli Müslümanlar iş bitmiyor. Keşke bitse. Bunların hepsi cehenneme yuvarlanmış. Zayıf olanlar da, müstekbirler de ve en başları şeytan da ateşe yuvarlanmış. وَقَالَ الشَّيْطَانُ لَمَّا قُضِيَ الْأَمْرُ. İş diyor ne zaman bitti? Yani cennetlik olanlar cennete gitti. Meydan boşalıyor bakın. Cehennemlik olanlar cehenneme gitti. Meydan boşaldı. İş bitti. Herkes tescillendi, onaylandı. Şeytan bu sefer insanların önünde miting düzenliyor. Miting. Çıkıyor bu sefer şeytan insanlara diyor ki Allah da size vaat etti. Allah'ın vaat ettiği şey gerçekti. Ben de size vaat ettim ama ben vaadimden yalancı çıktım diyor. Döneklik yaptım diyor. Yalan söyledim size. Allah dedi iman ederseniz, amel, amel işlerseniz cennete gidersiniz dedi. Ben de yapmayın bunları, bir şey olmaz dedim. Geldik buraya. Adam hutbe veriyor, hutbe. Bütün insanları toplamış orada anlatıyor. Ve diyor ki وَمَا كَانَ لِي عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ إِلَّا أَنْ دَعَوْتُكُمْ فَاسْتَجَبْتُمْ لِي. Benim sizin üzerinizde hiçbir etkim yoktu arkadaş diyor. Ben sizi çağırdım, siz de geldiniz diyor. Ben size sinyal attım, o sinyalleri takip ederek geldiniz yanıma diyor. Ben size yorgunsun, argınsın dedim. Sen beni dinledin, amel işlemedin. Ben sabah namazına kalkma, uyu dedim. Sen de maşallahın var, hemen beni dinlemeye koyuldun. Bir dinledin, sabah namazına kalkmadın, gelmedin, kılmadın. Yatsı namazı denildi sana, ağır geldi. Teravih denildi, ağır geldi. Fitre dedi, fidye dedi, zekat dedi. Ya bunların hepsi haraç dedin. Sana hac denildi, Araplara para yedirmem dedin. Ama işin neticesinde ben sana bir sinyal verdim, sen de sinyalimi aldın geldin. Bu kadar basit. Ve diyor ki beni kınamayın diyor, kendinizi kınayın. Beni kınamayın arkadaş. Ben de sizin gibi şu an ateşteyim. مَا أَنَا بِمُصْرِخِكُمْ وَمَا أَنْتُمْ بِمُصْرِخِي. Ne ben sizin imdadınıza yetişebilirim, ne de siz benim imdat çağrılarıma yetişebilirsiniz. Yani geçmiş olsun. Hepimiz buradayız ve hepimiz yanıyoruz diyor.
O zaman değerli Müslümanlar, Allah aşkına kendimize biraz daha çeki düzen verelim. Bakın dikkat edelim. Şu Ramazan gelmiş artık son an, son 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 günlerine. Yahu değerli Müslümanlar, geçen hafta söyledim. yirmi üç yirmi dört gününü berbat etmiş olabiliriz. Ama şu son günlerini ya asılalım. Kadir Gecesi'ne çok fazla, şu oraya fazla yüklenmeyin. Dün de olabilirdi Kadir Gecesi. Söylemiştim bunu. Her gecesini ihya ederseniz Kadir Gecesi'ne erişirsiniz. Ya şöyle bir yüklenelim. Bugünden itibaren yüklenelim. Şu teravih saflarını ben boş görüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Gerçekten nefsimize yazık ediyoruz. Rabbimiz diyor ki biz onlara zulmetmedik. Onlar kendilerine zulmettiler. Kadir Gecesi'ne gelelim. Ama değerli Müslümanlar, çarşamba akşamı gelin Ramazan'ı hep birlikte güzelce uğurlayalım. Tevbelerimizle, gözyaşlarımızla, dualarımızla Ramazan-ı Şerif'i şöyle bir uğurlayalım. Uğurlayalım da inşallah seneye Rabbim bizi tekrardan o günlere eriştirsin. elli bin kişi Ramazan'a erişemedi. elli bin kişi bakın. Allah rahmet eylesin. Bir ay sonraki Ramazan'ı göremeden gittiler. Ne biliyorsunuz tekrardan göreceğimizi? Onun için inşallah nefislerimize çeki düzen verelim. Rabbim bizlere yardım etsin, akıbetlerimizi hayır eylesin. En büyük düşmanımız şeytana karşı mücadele etmeyi bizlere nasip eylesin. Ve ahiru davanen elhamdülillahi rabbil alemin.